Çok önemli ve özel bir gün. Hepinizin bu konuda gerekli hassasiyeti göstereceğinden şüphe etmiyorum. Askerliğe elverişli olmadıkları için bu kutsal görevi yapamayan engelli vatandaşlarımızın bir kısmı bugün vatani hizmetlerini yapmak üzere bizimle birlikte olacaklar. Hayatta engel denilen şey büyük bir yelpazedir. Misafirlerimiz son derece gönüllü ve istekli olarak gelmektedirler. Bu belki onlar için hayattaki en önemli gün. Programın yürütülmesiyle ilgili gereken bilgileri bu konuyla ilgili görevlendirilmiş olan Üsteğmen Levent Yılmaz sizlere verecektir. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Sağ ol! Üsteğmenim.
Emredin komutanım.
Başlayın.
Emredersiniz komutanım. Arkadaşlar, konuklarımız saat 9.30'da kışlamıza intikal edecek. Rutin askere alınma işlemlerinden sonra her bölük kendi sorumluluğu altındaki engelli vatandaşlarımıza temel askerlik eğitimi verecek. Öğle yemeğine mütakiben saat 14.30'da Kolordu tören alanında yapılacak olan yemin törenine katılmak üzere harekete geçeceğiz. Program yemin töreniyle sona erecektir. Arz ederim.
Oyun başladı mı?
Pozisyon aldık. İlk hamle birazdan.
İllerdir bu oyun için yaşıyorum.
Tamam, için rahat olsun.
O patlamadan yüreğim rahat olmaz.
Kapatmak zorundayım. Hamle sıram geliyor.
Yaxşı. Çok yaxşı.
Oğlum şu teknoloji var ya çok acayip bir şey ya. Sanki 28 günlük askerlik yetmiyormuş gibi şimdi de bir günlüğünü çıkarttılar. Bravo. Bakın ben biliyorum ya bunun yakında evden yapılanı da çıkar.
Vay be Bruder, bir gün ha. Şafağa bak, say say bitmez.
Hadi engelli demişlerdi.
Bunların engeli kafada oğlum. Şunlara bak lan. Hepsi tırt.
Bize de bunlar yakışır.
Beyler dalga geçmeyin. Ayıptır, günahtır ya.
Dikkat! Has ol! Abi bu ne lan?
Doktorlardır herhalde.
Vedat Yemişçi, İzmir. Acaba şuraya yatıp uzansam, çocukluğumda geçirdiğim travmaları tek tek anlatsam, size görür görmez aşık olmamın nedeni çıkar mı?
Onu bilmem ama bu durumu komutanına söylersem sen ne kadar ceza yiyeceksin o zaman kesinlikle ortaya çıkar.
Bu hayır mı demek oluyor?
Sizi rahatsız mı ediyor bayan? Ben onbaşıyım da.
At gel! Yerine geç! Dikkat!
Doktor Hanım, Üsteğmen Levent Yılmaz, hoş geldiniz.
Doktor Neslihan, sizi yeni askerlerinizle tanıştırayım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ve aleyküm selam.
Niyazi Eroğlu Sivas! Emret komutanım!
Anam, şunun havalara bak la.
Rahat asker, yerine geçebilirsin.
Gazoz kapağından madalyaları da var. Sevsinler.
Arkadaşlar, neden burada olduğunuz hakkında herhangi bir fikri olan var mı?
Vatan için! Nitekim deli olduğumuz için bir günlük askerlik yapacağız komutanım!
Şşş, akıllı olun.
Arkadaşlar, yemin töreninden sonra sizi almaya geleceğim. Bu arada da sakın komutanlarınızı üzmeyin.
İçiniz rahat olsun. Arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne emanet.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hoşça kalın.
Ay, bu küçük hediyemizi bugünün anısına bizim için taşırsanız hepimiz çok mutlu olacağız.
Aslında yasak ama bugün özel bir gün tabii. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
E artık mektuplaşırsınız da.
Kale yerini aldı efendim.
Harda! Harda! Tam olarak harda! Aha burada. Tuttum seni Levent Üsteğmen. Yok oldun artık sen. Yok oldun.
Komutanım, komutanım.
Ne var Kerim?
Komutanım, bunlar deli.
Kerim, misafirlerimiz şu andan itibaren asker.
Emredersiniz komutanım. Ama bunlar bayağı...
Kerim, git programı uygula.
Emredersiniz komutanım.
Dur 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 dur. Dur sen ne yapıyorsun bir mümin? Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.
Kim?
Lavallik istemez. Rütbeli var karşınızda. Ne diyordun?
Bayağı sakin ol. Sakin ol.
Sakal bıyık Murder.
Sakal bıyık alınmaz.
Komutanım. Tıraş olmak istemiyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hayatta inmez. Bize gelmeden minareye çıkıp 3 gün ezan okumuş. Ama istersen bacağından vurup indirebilirim. Değil mi? Abi kapılarına! Bağlayın kuyruğunu atın!
Eğitime başlamadan acemileri askerlere zimmetli.
Emredersiniz komutanım. Kemal Hekimoğlu, Habib Hocaoğlu.
Sağa dön. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Sola dön. Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
Geriye dön.
Olmaz. Kıble bu tarafta ya mümin. Hazır ol. Allahu Ekber.
Ya bibim ne diyorsun ya? Deli misin nesin?
Vedat Yemitçi, Osman Erdem.
Şimdi sağ ve solu öğreneceksin. Ben biraz farklı çalışırım yalnız. Evet. Sağında karı var.
Amanım.
Aferin, solunda da karı var.
Yapma lan.
Hop, arkamda karı var.
Yapma oğlum.
Naci Totun, Melih İtti.
Bu taraf güneş almıyor.
Orta ışık lazım.
Sırf ışık yetmez. Konuş onunla. Müzik dinlet.
Sadullah Bilir, Mahmut Alıcı.
Dursana oğlum. Lan dur, emir vermedim.
Lan dur.
Gökhan Kırım, Tuncay Paksoy.
Ben sağa sola dön dedim mi? Demedim.
Çekmiyor.
Çektireceğim ben sana, çektireceğim. Sok o telefonu cebine. Şu gözlüğe bak, anneannemin gözlüğü gibi. Tövbe estağfurullah. Dengesiz.
Kadri Saçaoğlu, Niyazi Eroğlu.
Sağa dön. Sağa diyorum, sağa dön.
Kime emrediyorsun sen asker? Ben senin üstünüm. Asıl sen sağa dön.
Hay Allah'ım çattık ya.
Ne diyorum ben ya?
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun anlamıyorum Levent.
Ne oldu, bir sorun mu var komutanım?
Gel.
Şey komutanım, bir şey arz edecektim.
Söyle Kerim, dinliyorum.
Çok özür dileyerek bir soru şey edecektim komutanım. Tabii eğer şeysiniz daha sonra şey edeyim.
Kerim hadi, ne şey edeceksen çabuk şey et.
Komutanım, bu engelli arkadaşlar. Hani zimmetleyin demiştiniz. Acaba bizim askerlerle yan yana getirmesek mi komutanım? Hani onları alsak, kantine götürsek, çay falan içirtsek, bisküvi.
Kerim! Delirtme beni.
Aman komutanım, Allah muhafaza. Estağfurullah, bir de siz delirmeyin zaten ortalık deliden geçmiyor.
Kerim!
Emredersiniz komutanım.
Fil harda! Niye hamlesini etmeyip hele?
Henüz sinyal alınamadı efendim. Sanırım uygun pozisyon bulunamadı.
Ben göstereceğim ona bütün pozisyonları.
Doktor da hoş kadınmış.
Hangi doktor?
Psikiyatrdan bahsediyorum Levent.
Dikkat etmedim.
Hı hı. Bir değiştiremedin şu melodiyi.
Daha acayip bir melodi bulamadım komutanım. Üsteğmen Levent Yılmaz, emredin komutanım. Emredersiniz komutanım. Zaten ben de onlara bakmaya gidiyordum.
Önemli bir şey mi var Levent?
Alay komutanımız, misafirlerin durumunu soruyor komutanım.
Karpov!
Hekim, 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 fil harda. Sokmadın mı adamı içeri?
Yine söylenmeye başlama Karpov. Adamın içeriye soktum. Verdiğim vericiyi üsteğmenin yakasına da iliştirdim. Daha ne yapsaydım Karpov?
Telefon hele açılmayıp.